Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alparslan. Bugün sizlerle beraber nasıl GTA 5 indirilir bunu göstereceğiz. Bu arada ben size şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Bu orijinal GTA 5 değil, yani GTA 5'in birebir aynısı değil. GTA 5'in bir tane benzeri ama çok benziyor. Aynısı olması da çok benziyor. Evet, o zaman uzatmadan videomuza başlayalım. Öncelikle Google'a gidiyorsunuz arkadaşlar. Sonra buraya APK Vision yazıyorsunuz. Önceki videolardan bildiğiniz gibi sadece yazın. En başta da çıkması lazım. En başta çıkacak. Basın arkadaşlar. Sonra burada Grand Theft Auto 5 diyor. Şu yani arkadaşlar. Grand Theft Auto 5. Şu. Ona tıklayın arkadaşlar. Yanlış yere gitti. Heh. Tamam, böyle bir yer açılıyor arkadaşlar. Birazcık aşağı iniyorsunuz. İnin inin. Şimdi burada Download APK 0 0.2.1 test diyor. Arkadaşlar bu arada bu tam sürüm değil bak. Arkadaşlar burada şu ikisine basmayacağız. Şu iki mavi mavi gibi olanlara basmayacağız. Bizim amacımız yeşil. Şu. Bizim amacımız yeşil. Dosya indiriliyor diyor. Ayrıntılara tıklayın arkadaşlar. Ve şimdi burada iniyor. Bayağı fazla bir yer kaplıyor. Bu yüzden dolayı çok bu yüklen ne oluyor ya? Bu nasıl reklam? Dur arkadaşlar, bu reklam geçti, ben geliyorum. Arkadaşlar ben bunun nasıl yapıldığını ya zaten bu indiği zaman arkadaşlar siz bunu tıklayın, yükleyin zaten o zaman yükleniyor. Yüklenecek yani. Siz böyle indirirsiniz. Ben şimdi bunu bekleyemeyeceğim. Ya beklerim de. Ya beklemek istemiyorum. Neyse. İşte siz böyle GTA 5'inizi indirirsiniz. Neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.